Sporları Kulübü takımı ve İstanbul Üniversitesi hala ters kapıda mücadelesini sürdürüyor ve şimdi onlar da düz kapılara doğru devam ediyorlar. Sürüyor. Burada mücadele sürerken start noktasında İstanbul takımı Şile Deniz Sporları Kulübü takımı yüz on bir numaralı formasıyla ve yanında Ordu Gençlik Spor Kulübü yetmiş dokuz numaralı formasıyla bot tutucu hakemlerimizin önünde hizalandılar. Birazdan start. Ordu Spor Kulübü'nün takımı şu anda düz kapılara doğru ilerliyor hızlı bir şekilde. Ve ters kapıda mücadelesi süren Bingöl Genç Not Aslanları yüz on yedi numaralı formasıyla mücadele.